Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda Duolingo aile planına nasıl birisini ekleyeceğinizi anlatacağım. Daha önce bilgisayardan göstermiştim. Şimdi ise telefondan, yani uygulamadan Duolingo aile planına nasıl birisini ekleyeceğinizi kısaca anlatacağım. Daha önce bende 5 kişiydi, yani maksimum 5 kişiye izin veriyordu. Yeni aile planında toplam 6 kişiye kadar, yani maksimum 6 kişiye kadar herhangi birisini ekleyebiliyorsunuz. Şimdi ilk olarak yapmanız gereken arkadaşlar Duolingo'yu açmak. Duolingo'yu açtıktan sonra sağ üst kısımda hemen açılsın. Evet, açıldı. Bakın sağ üst kısımda bir kuş simgesi var. Buraya dokunuyoruz. Karşımıza şu şekilde pencere geliyor. Burada bakın bende daha önce 5 kişi, yani ben satın aldığımda 5 kişiye izin veriyordu. Şimdi ise toplam, daha doğrusu maksimum 6 kişiye kadar ekleyebiliyorsunuz. Aile planına dahil edebiliyorsunuz. Hemen burada üye ekle kısmı var. Buraya dokunuyorsunuz. İsterseniz WhatsApp'tan bağlantıyı gönderebilirsiniz. WhatsApp'tan bağlantıyı gönderdiğinizde karşıdaki kişi bağlantıyı tıklayarak aile planına dahil olabiliyor. Veya kısa mesaj olarak da gönderebilirsiniz. Yani normal mail olarak da gönderebilirsiniz. Yine daha fazla seçenek kısımlarından diğer iletişim aygıtlarını, daha doğrusu iletişim uygulamalarını kullanarak da gönderebilirsiniz. Örneğin ben kısa mesajı seçeceğim. WhatsApp'ı kullanmayacağım. Kısa mesajı yazıyorum. Kime? Bu karşıdaki kişinin mail adresi. Buraya mail adresini yazıyorsunuz. Yazdıktan sonra Duolingo aile kurmak ister misiniz kısmını şunu silelim. Duolingo diyelim, aile plan daveti diyelim şu şekilde. Daveti şeklinde yazdım ve gönder kısmına tıklıyorum. Bu kişinin mail adresine bağlantı geliyor. Bu bağlantıyı tıkladıktan sonra aile planına dahil olmuş oluyor. Aslında bu kadar basit. Şöyle geri gelelim. Bakın burada yönet diye bir seçenek var. Bu yönet kısmına tıklıyorsunuz. Düzenle diye bir seçenek geldi. Buraya dokunuyoruz ve buraya dokunarak, yani yandaki bu tire kısmına dokunarak üyeliğini tekrar buradan kaldırabiliyorsunuz. Yani aile planından çıkarabiliyorsunuz. Benim anlatacaklarım bu kadar. Umarım faydalı olmuştur ve faydalı olduysa beğenmeyi, destek için de abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.